Esselamu Aleyküm. Değerli hocam, aile üzerine çalışmalarınız var. Allah razı olsun. Memleketin de en büyük sorunu gerçekten aile, insan yönetimi, efendim aile yönetimi. Bu konu üzerindeki hocam görüşlerinizi almak istiyoruz. Buyurun değerli hocam.
Öncelikle dua edelim değerli hocam. Rabbim hanımlarımızın ellerine değil cümlemizi kollarına düşürsün.
Evet.
Anlamaya değil onları sevmeye bizi çalıştırsın. Rabbim %100 haklı da olsak özür dileyecek tevazuyu bize gösterip savaşa girmekte muhafaza eylesin.
Amin.
İstedikleri şeylere karşı gücümüz yetmese bile hayır kelimesini kullanmaktan şiddetle kaçınmayı, cehenneme girmek kadar hayır demenin tehlikeli olduğunu bilmeyi, bakarız diyerek geçiştirmeyi nasip eylesin. Kadını adam edeceğim, ikna edeceğim diye emek verenler beyhuda uğraşırlar. Rüzgara karşı türkürmüş gibi olurlar, ağızlarına dolar efendim. Başka şey daha söylemek istemem. Ne yapacaklar? Kadınlara karşı ikna değil, idare etmeliyiz. Ve Rabbimin şu ayetini okuyacağım lütfen. Ve ceale beynekum meveddeten ve rahme. El vedud er rahme sıfatları var evlilikte. Evlilikteki kavganın sebebi zaten sevginin ve merhametin iflas ettiğinin anlamına gelir efendim. Ketebe ala nefsi rahmet diyen Rabbimizin rahmetinden. Rahman suresi rahmetle başlıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Errahmanirrahim Fatiha'da. Bu kadar merhametsizlikten kavgalar oluyor. Karşılıksız hanımı sevmemiz lazım. Hanımefendilere karşı sözlerimiz çok önemli. Kadınlar kulaklarıyla sever. Erkekler gözleriyle severler. Onlara karşı konuşurken cömert davranmamız lazım. Hanım dünyaya bir daha gelsem senden başkasını almazdım. Mesela hanım çok israfçı değil mi ya? Perişan ediyor, dumanla attırıyor. Maaş maaş gözü görmez. Dediğini almayacaksın he. 6 ay sonra kendinden olmuştur, kavga ettiğinde yanına kar kalmıştır. Ne yapacaksın hocam? Diyeceksin ki hanım dünyada senden tutumlu ben kadın görmedim. En israfçısı bile hoşnut olur hocam. Sevgiyi söylemezseniz odun atılmayan ateş gibi sevgi ateşi söner. Saygısızlık sevgi duvarına koparılmış tuğla gibidir. Kaba söz söylemeyeceksin. En büyük problem. Ahir kelam hocam. Ben akşama da konuşurum.
Evet.
Ama huzurunda amellerim iptal olur diye imtina ediyorum efendim diyorum.
Estağfurullah hocam, hocam biz size.
Hocam ne dersiniz?
Evet.
Kadınlar dolaylı konuşur.
Evet.
Akşamleyin müftü bey, sabahleyin sohbet, akşamleyin vaaz.
Evet. Evet.
Hanımefendi senin hocalığını bilmem neyini anlamaz.
Evet.
Camide yatsaydın, hocalara söyle bir lojman bulsunlarsa, bir de karı bulursun oradan derler. Anlatabiliyor muyum? Aslında bunu duyduğu zaman erkek, bizim milletimiz Mısır'ın yetiştiği topraklar olduğu için ateşin karşısında birden patlar. Kadına karşı bağırırız. Bir, <clears throat> kavga etmemek için hanımın sözlerinin dolaylı olduğunu, iyi ki gelebildi, yatacak yerin yokturdur diyen hatuna karşı seni çok özledim bey, o güzel gözlerine bakarak çay içmek istiyorum demek istediğini anlayalım. Böyle olursa imtihan olmayacak zaten. Kırık nokta burası. Biz hemen parlamayalım.
Her öfke, her öfke kaba söz sevgi duvarından koparılmış tuğla gibidir. Kadınlar asla yanlış unutmazlar. Anayasa Mahkemesi'nde dosyalar kaybolur. Ama biliniz ki onlar da silinmez. Beynin sağ lopuna atarlar. Bayram namazından sonra bayramlaşayım derken bile en acılı olayı size hatırlatırlar. Geçmişlerimizin ruhuna, kadınlarımızın evde takvalı değil, dışarıda takvalı olmasına, evde de cömertçe cilveli olmasına, Allah rızasına El Fatiha.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz hocam.